Evet, videoma hoş geldiniz. Evet, filmin başlıyor. Yeni cihazım kraket. Kraketim. İşte film başlıyor. Film başlıyor. 1, 2, 3, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Action. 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 3, 2, 1. Action. Action. Evet, görüyor musunuz? Bakın işte. 3, 2, 1. Action. Hazırız evet. Kameramanlar, herkes hazır mı lan? Director'lar, cast'ler, oyuncular, herkes hazır mı lan? Tasarımcılar falan, görüntü yönetmeni. Herkes hazır mı lan? Ondan sonra <laughs> herkes hazır mı lan? Footage, kamera görüntüsü hazır mı lan? Footage hazır mı lan? Footage hazır. Picture'lar, imzalı yemeklerimin resimli imzalı yemeklerimi, evet, imza dağıtıyorum lan. İmza dağıtıyorum. Signature dağıtıyorum. Sıraya girin. Hayran toplantısındayım lan. Hayran toplantısı. Herkes geldi. Oturun bakalım çocuklar. Evet. İmza dağıtıyorum. Playboy dergime bakın. Playboy, Playboy. Playboy dergime bakın. Eskort kızlar bile gelmiş be. Eskort kızlar, siz ne istiyorsunuz? İmza mı istiyorsunuz benden? Tamam. Size de imza veririm. Tamam. Herkes sıraya girsin lan. Sıraya girin. İmza almak için benden imza almak kolay değildir lan. Ondan sonra beginner. Bu benim bu adamlarım çok acemi be. Savaştan çıkmıştım. Savaşın yara izleri hala duruyor. Scarface aldım. Savaştan çıktım. Ondan sonra Amerikalı gringo kimliğimle Sovyetler Birliği Savaşı'na gittim. Soviet Union. Ondan sonra Litvanya. Litvanya kıyılarında savaştım. Litvanya kıyılarında savaştım. Savaşın izleri hala duruyor. Ondan sonra recruit. Benim bu adamlarım ne kadar acemi be. Acemisiniz oğlum siz be. Recruit. Recruit beginner. Beginner lan, ne kadar acemisiniz lan.
Çaylaklar, size verdiğim görevleri yerine getiremiyorsunuz be. Dokuzlar Gölü'ne gidin demiştim size. Lake of Nines. Lake of Nines. Lake of Nines gölüne gidin dedim. Dokuzlar Gölü'ne gidin dedim. Dünya yılanı pusulası. Dünya yılanı pulu bulun getirin dedim size. Bir pul bulamadınız be. Getiremediler bunlar be. Ondan sonra diğerleri. The others. The others, others. The others. Diğerleri gelsin lan. Gidin Dokuzlar Gölü'ne, diğerleri gelsin. Choices, Mikey, Abigail, Blanca. Dokuzlar Gölü'ne gidin. Dünya yılanı pusulası, pulu, dünya yılanı pulu bulun getirin, tamam mı lan? Bekliyorum. Ofisimde bekliyorum. Zaman kurdum bak, kronometre. Kronometreyi çalıştırdım. Zamanında gelmezseniz sizi Bigfoot koca ayağın yanına kapatırım. Bigfoot koca ayağın yanına kapatırım. Zindana kapatırım lan sizi. Benim cezalarım ağırdır. Ağır cezalar veriyorum adamlarıma. Punishment. Cezalandırıcı kimliğim vardır. Punishment. Ondan sonra pressure. Pressure. Ondan sonra Mobius. Mobius. Mobius'u gidin, Mobius bilgilerini alın getirin demiştim lan. Mobius dokümanlarını getirin demiştim. Hala niye görevi yerine getiremiyorsunuz lan? Ne kadar acemisiniz lan siz. Beginner ya. Bu adamlarım gerçekten beginner. Recruit. Recruit beginner adamlarım var gerçekten be. Ondan sonra durian. Durian yediririm bak size. Durian veririm var ya. Durian, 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 ondan sonra beyzbol sopasıyla döverim lan sizi. Ondan sonra Elm sokağında kabus. Elm sokağına gideceğiz, tamam mı lan? Herkes hazırlansın. Pikaba bindik, pikaba. Küçük bir pikaba bindik ve Elm sokağı kabus. Elm sokağı kabusuna geldik. A Not Nightmare. A Nightmare Elm Street. A Nightmare Elm Street. Elm sokağı kabusuna geldik lan. Burada Freddy varmış lan. Bu Freddy nerede acaba be? Freddy'ye görünmeyin oğlum. Freddy sizi görmesin, tamam mı lan?
Ondan sonra Freddy'nin Assassinate bıçağımızı aldık. Assassinate. Assassinate. Assassinate bıçağımızı aldık. Assassinate. Assassinate. Ondan sonra Assassinate. Assassinate bıçağımı açtım. Assassinate bıçağımı açtım lan. Nerede lan bu Freddy? Görmediniz mi lan Freddy? Freddy'yi. Halka soruyoruz. Orada sokak yemekleri satan birilerine soruyorum. Jalebi. Jalebi satıyorlar. Jalebi verir misin lan? Adamlarıma da ver. Yiyin lan, bol bol yiyin bakalım. Göreve gideceğiz. Freddy'yi haklamaya gideceğiz. Tamam mı lan? Ondan sonra get out. Get out. Kapan varmış lan. Her yerde kapan var. Dikkatli olmamız lazım. Mayın var. Claymore mayınları. Booby tuzakları. Fungal mayınlar, mantar mayınları varmış lan. Buradan geçmeyin diyor. Tamam bak. Benim gittiğim yerden geleceksiniz lan. Beni takip edin. İzlerimi takip edin. İzleri takip edin. Benim gittiğim yerden geleceksiniz, tamam mı? Sakın sağa sola ayrılmayın lan. Western. West'e gitmeyin. Batıya gitmeyin lan. West'e gitmeyin. Ondan sonra The Descent. The Descent. The Descent yaratığı geliyor lan. Descent yaratığı geliyor. Nereden geldi lan bu yaratık? Ondan sonra şey var mı be? Ondan sonra şey karpaço, gazpacho, gazpacho çorbası seviyor lan bu gazpacho çorbası getirdiniz mi lan? Size gazpacho çorbası getirmenizi söylemiştim. Gazpacho çorbasını verin bana. Ondan sonra ördek ciğeri. Ördek ciğeri de verdim, tamam. Tamam gitti bu. Tamam, ondan sonra gitti. Ondan sonra gidiyoruz. Hannibal doğuyor lan. Hannibal doğuyor ve Hannibal Rising. Hannibal Rising. Ufukta Hannibal doğuyor çocuklar ve ufukta Hannibal Rising doğuyor. Hannibal doğuyor ve oğlum bu Hannibal çok hızlı doğuyor var ya, bizim peşimizden gelecek lan bu. Ondan sonra şunun doğmasına izin vermeyin lan. Hannibal'ın doğmasına izin vermeyin lan bu Hannibal'ın. Ondan sonra Hannibal'ın önüne şey atın. Buğday, buğday, yosun örnekleri atın. Yosun kavrulmuş ciğer atın. Ondan sonra kavurma et atın. Gübre, gübre, gübre. Fertilizer. Gübreden yedi, tamam lan. Ondan sonra tamam bu peşimizden gelmiyor, tamam. Gübreden yedi, bayıldı. Bayıldı, tamam çocuklar. Gübreden yedi, bayıldı.
Fertilizer attık önüne. Gübreden yedi, bayıldı. Evet, peşimden gelin lan, beni takip edin. Evet, gidiyoruz. Elm Sokağı kabusunun dehşeti ne kapılmışlar. Herkes dehşete kapılmış be. Size bakmayın dedim oğlum. Aynalara, aynalara bakmayın dedim bak. Hepiniz aynalara niye bakıyorsunuz oğlum be? Tümör. Hepsinin vücudunda tümör çıktı be. Zombiye dönüşecek bunlar be. Aynalara, mirrors'lara bakmayın dedim size. O Freddy'nin tuzağı dedim size. Hepsinin vücudunda ondan sonra skeleton. Skeleton key'i alın diyor. Key. Skeleton key alın diyor. Buradan kaçın diyor. Labirentin içindeyiz lan. Pan'ın labirentine geldik bu sefer de be. Pan'ın labirentiymiş burası çocuklar. Herkes beni takip etsin lan. Sakın sağa sola dağılmayın lan. Ondan sonra Pan'ın labirentinden çıkmaya çalışıyoruz be. Ondan sonra bitki ağacı var lan, bitki. Ondan sonra sarmaşıklar, sarmaşıklar yolumuzu kesti be. Lanet olsun be. Sentinel. Lanet olsun. Ondan sonra Sinister. Sinister Damnation. Damnation lanet olsun be. Gerçekten lanet olsun. Dokuzlar Gölü'ne, Dokuzlar Gölü'nden dünya yılanı pulu almıştım lan. Şu pulu takayım bakayım. Pulu taktım. Aslan kafası, geyik kafası ve yılan kafası almıştım. Onları puzzle'a koydum, yerleştirdim. Puzzle'ı çözdüm. Evet, Pan'ın labirentinden kurtulduk. Pan'ın labirentinden kurtulduk. Rek. Rek varmış lan, ölüm çığlığı. Rek varmış. Rek'e geldik. Rek. Rek'e geldik. Bu sefer de rek'teyiz. Çocuklar. Bir bir geçmemiz lazım. Bu ölümcül tuzakları bir bir geçmemiz lazım çocuklar. Diyardan diyara atlıyoruz be. Diyardan diyara keşif yapıyoruz. Keşif yapıyoruz. Keşif yapıyoruz. Discovery yapıyoruz. Discovery. Ondan sonra Discovery yapıyoruz. Keşif yapıyoruz. Diyardan diyara geçiyoruz lan. Bu sefer neredeyiz lan ondan sonra? Bu sefer Rek'teyiz. Rek. Rek'in olduğu yere geldik. Ölüm çığlığına geldik be. Dar ağacına asmışlar lan burada adamları. Gallows'a asmışlar. Dar ağacında adamlar gördüm lan ben. Her yerde dar ağacına adamlar asmışlar. Kestane pişirmişler. Yiyorlar bir de var ya.
Cow Puncher, Cow Puncher'lar, Cow Puncher'lar, Cow Puncher'lar kestane pişirmiş yiyorlar lan karşılarında. Kurt adam bile asmışlar lan. Çarmıha germişler kurt adamı. Ne çok lanetli bir yer çocuklar burası. Ondan sonra Sindri. Sindri var lan, Sindri'yi gördüm. Sindri. Ondan sonra golem. Golemler. Golemler var. Her şey var. Golemler. Smoker. Smoker'lar. Ondan sonra infected. Infected olmuş. Her yer infekte edilmiş. Infekte edilmiş. Infected olmuş. Her yer infected olmuş be. Ondan sonra Hannibal'ın kimliğini aldım lan. Hannibal'ın kimliğiyle geçeceğiz. Ay denedi. Library kütüphaneden, library'den aldım. Kütüphanedeydi lan bu. Hannibal'ın kimliğini nereye koydunuz lan? Kim aldı lan Hannibal'ın kimliğini? Hannibal'ın ondan sonra Hannibal'ın kimliğini aldım. Hannibal'ın kimliğini aldım. Ondan sonra Elim Sokağı kabusunun günlüğünü buldum lan. Elim Sokağı kabusunun günlüğü bende lan. Elm Street, Nightmare, Nightmare, Elm Street sokağının günlüğü bende. Günlüğü buldum. Nasıl kurtulacağımız yazıyor burada. Şey, Portekizce yazıyor lan. Portekizce bilen var mı lan? Şey biliyordu. Sindri. Sindri'yi bulduk. Sindri oku bakalım. Bu günlüğü oku bakalım Sindri. Sindri günlüğü oku. Günlükte neler yazıyor bize söyle bakalım. Nasıl kurtulacağız buradan? Diyor ki Skeleton Key'i, Skeleton Key'i, Skeleton anahtarını Close your heart, close your kalbine yerleştirin diyor. Şeyin Darth Vader, Darth Vader'ın bulunduğu bölgeye gidin diyor. Darth Vader'ın bulunduğu bölgeye gidin diyor. Işın kılıcı alın diyor bir de diyor yanınıza. Işın kılıcımı aldım. Işın kılıcımı aldım. Darth Vader'ın bulunduğu yere geldim. Darth Vader. Olduğun yerde kal. Bu kılıcı beynine sokarım Darth Vader. Görüyor musun kılıcımı? Beynine sokarım Darth Vader. Ondan sonra Darth Vader'ı tuttum lan. Gel lan tutun lan şunu, kaçmasın. Darth Vader'ı tuttum, yakaladım. Ondan sonra Darth Vader'ın Darth Vader'ın şeyi, Darth Vader'ın kitabı, Darth Vader'ın kitabını bulun diyordu en son. Darth Vader'ın lanetli kitabını buldum, yaktım. Olay bitti. Ondan sonra Mobius'a gireceğiz lan. Mobius makinasına gireceğiz. Bu bölgelerden çıkmak için Dokuzlar Gölü'nden çıkmak için Dokuzlar Gölü'nden Lake of Nines, Lake of Nines, Lake of Nines bölgesinden, Dokuzlar Gölü'nden çıkmak için Mobius cihazına bindik. Travel olduk. Travel olduk. Işınlandık. Portal açtık. Portalın içine girsin lan herkes. Ondan sonra bu bölgeden, Dokuzlar Gölü'nden çıktık ve macera bitti.